Herkese merhabalar. Elektromarketim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere elektrikli cihaz ve elektronik cihaz kullanan herkesin cihazlarıyla beraber mutlaka kullanması gereken ürünlerden bahsedeceğiz. Bu ürünler akım korumalı ve voltaj korumalı prizler. Peki akım korumalı prizler nedir? Akım korumalı priz, kendisine bağlı olan elektrikli cihazları şebekeden gelen yüksek gerilimli elektrikten ve ani elektrik dalgalanmalarından koruyan priz türüdür. Bu priz modellerini aynı zamanda yüksek elektrik gerilimini dengeleyip yalıttığı için akım dengeleyici priz de denmektedir. Kesintisiz sabit bir elektrik akışı cihazların hasar görmeden çalışmasına herhangi bir problem teşkil etmezken, ani dalgalanmalar ve ani kesintiler prize bağlı olan cihazların hasar görmesine ve bozulmasına, hatta tekrardan kullanılmamasına dahi sebep olabilir. İşte bu akım korumalı prizler ise bu durumun önüne geçmek için üretilmişlerdir. Tunçmatik T S K elli seksen bir ve Schneider A P C P M bir W G R akım korumalı priz ürünleri güçleri ve joule değerleriyle dış kasalarının sağlamlıkları bakımından tercih edebileceğiniz kaliteli akım koruma prizlerine örnek gösterilebilir. Peki bunun yanında voltaj korumalı prizler nedir ve akım korumalı prizlerden farkları nelerdir? Gelin bir de bundan konuşalım. Günümüzde voltaj korumalı ve akım korumalı prizler birbirlerine çok fazla karıştırılan ve aynı işleve sahip oldukları düşünülen priz tipleri. Aralarındaki fark ise akım korumalı prizler elektronik cihazları anlık olarak darbe ve dalgalanmalara karşı korurken voltaj korumalı prizler ise elektrikli ve elektronik cihazları hızlı bir şekilde yüksek ve düşük voltajlardan sürekli gidip gelen elektrik zararından korurlar. Aynı zamanda akım korumalı prizlerin maksimum joule değerleri varken voltaj korumalı prizlerin joule değerlerini baz almadan elektrik şebekelerinden gelen gerilim değerlerini baz alarak çalışan akıllı tip voltaj koruma ve kontrol cihazlarıdır. Biz de sizlere tam bu noktada yüksek ve düşük voltaj koruma teknolojisine ve bekleme süresi teknolojisine sahip voltaj korumalı priz olan S iki yüz yirmiden bahsedeceğiz. Galaxy Energy markasının üretmiş olduğu voltaj korumalı priz modellerinden biri olan S iki yüz yirmi, dijital göstergesi bulunan ve kullanıcıya gerilim değeri ayarlama olanağı veren prizlerdir. Bu ürün hattan gelen gerilimi, yüksek gerilim ve alçak gerilimi göstermektedir. on altı amper ile çalışan ve on altı ampere kadar tüm elektrikli ve elektronik cihazlarda kullanılabilen geniş kullanım alanına sahip bu priz modeli iki yüz yirmi volt çalışma gerilimine sahiptir. S iki yüz yirmi voltaj korumalı priz, belirlenen değer aralığı dışında gelen bir gerilimin durumunda enerji yolunu kapatır ve bu gerilimi alıp cihazlara iletmez. Daha sonrasında ise gelen gerilimi sürekli olarak ölçmeye başlar. Voltaj belirlenen aralığa geri geldiğinde ise bir müddet bekledikten sonra sağlıklı olacak şekilde karşı tarafa iletir. Şimdi sizlere Galaxy Energy S iki yüz yirmi akıllı voltaj koruma ve kontrol prizinin ayarlanmasının nasıl yapıldığını hadi gelin gösterelim. Galaxy Energy S iki yüz yirmi voltaj korumalı priz üzerinde üç adet düğme bulunmaktadır. Ayarlanması ise ortadaki bulunan düğmeden yapılmaktadır.
Düğmeye her bastığınızda ekranda arka arkaya üç tane simge çıkacaktır. Bu simgeler H yani yüksek voltaj, L düşük voltaj ve bekleme süresini simgeler. İstediğiniz voltaj ve bekleme süresi ayarlamalarını da artı ve eksi düğmelerini kullanarak belirleyebilirsiniz. Belirlediğiniz değerde düğmelere basmayı bıraktığınızda ise priz otomatik olarak değerleri hafızasına alacaktır. Daha önce de söylediğimiz gibi Galaxy S iki yüz yirmi dijital voltaj akım korumalı priz belirlenen gerilim değeri dışında bir gerilimle karşılaştığında otomatik olarak enerji yolunu kapatarak gelen gerilimi sürekli olarak ölçmeye başlayacaktır. Belirlenen gerilim aralığında döndüğünde ise bekleme süresi devreye girecektir. Bekleme süresi bitiminde ise enerji yolu otomatik olarak açılacaktır. Böylece S iki yüz yirmi kendisine bağlı olan tüm hassas elektronik cihazları güvenli bir şekilde çalışmaya devam edecektir. Galaxy Energy markasının S iki yüz yirmi dijital voltaj akım korumalı prizinden bahsettik. Evlerde, iş yerlerinde, kısacası tüm elektronik cihazların bulunduğu her yerde kullanımı mutlaka gerekli olan bu ürünler aşağıda bıraktığımız linkten hızlıca ulaşabilirsiniz. Bu ve bunun gibi daha birçok ürün tanıtım ve kullanım videolarını izlemek için kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.